İstanbul'da geçtiğimiz gün iki ayrı noktada az kalsın havai fişek faciası yaşanıyordu. O noktalardan biri Sultangazi'deki bir asker uğurlaması. Diğeri ise Sancaktepe'de bir düğün.
Havai fişek atıldıktan sonra bu bulunduğumuz bu noktaya düşüyor. Bütün herkes burada kaçışıyor o tarafa doğru.
Savaştan kaçmış gibi böyle kaçışıyorlardı etrafa.
Asker uğurlamasında az kalsın felaket yaşanacaktı. Sözde eğlence diye atılan havai fişek kalabalığın arasına düşünce ortalık bir anda karıştı.
Buradaki insanların hep üzerine falan geçti, düştü. Kaçışmaya başladılar zaten.
Asker uğurlamasında o korku dolu anlar Sultangazi'deki işte bu sokakta yaşandı. Mahalleli askerini uğurlamak için sokağa inmişti. O esnada atılan havai fişekler burada eğlenenlerin arasına düşünce bir anda panik yaşandı.
Bayağı bir paniklemişler insanlar. Bütün herkes korkmuş.
Havai fişek eğlencenin yapıldığı sokağın tam ortasından atıldı. Cep telefonuyla eğlenceyi kayda alanlar saniyeler içinde o dehşeti görüntüledi. Önce bir kıvılcım görüldü. Sonrası panik ve korkuydu.
Bence doğru olmayan bir şey yapmışlar yani. Çocuklar var, burada yaşlı kadınlar var, yaşlı büyüklerimiz var.
Asker eğlencesinde bu sokakta çoluk çocuk dışarıdaydı ve çok kalabalıktı. Havai fişeklerin eğlencenin ortasına düşmesiyle birlikte büyük panik yaşandı. Herkes kaçışmaya başladı. Neyse ki o havai fişekler hiç kimseyi yaralamadı. Neyse ki havai fişek kazası ucuz atlatıldı ama mahalleli sokak ortasında kontrolsüz şekilde havai fişek atılmasına tepkili. Yine havai fişekle ilgili yüreklerin ağza geldiği bir başka olaysa İstanbul Sancaktepe'de yaşandı. Bu kez bir düğünde havai fişek bomba gibi patladı.
Gözüne gelebilir insanın, e, ne bileyim bedenine gelebilir, yaralayabilir.
Havai fişeğin patlamasıyla etrafa parçalar sıçradı. Halayı bırakıp işte böyle kaçtılar. Yaşanan panikse cep telefonu kamerasına yansıdı. İki olay da neyse ki ucuz atlatıldı.
Sakin olun.